Hayırlı günler arkadaşlar. Evet, dün gemiden gelen mallar Bakanlığın Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Sayın Mustafa Kayhan üreticiye sadece tezek satmışsınız. Yani bu hayvanlar bu halde 20 gün Uruguay'da nasıl geldi bu pisliğin içinde? Yani bu pisliği üreticiye yüklüyorsunuz. Hayvanlar, videoyu görenler önce koyun zannetti. Yani ilk videoyu gördüğümde ben de koyun zannettim. Evet. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, tezekte hayvanlar kaybolmuş. Her bir hayvanın sırtında 20 kilo var. Yani bunu evet biz resimlerini attık. Gelen hayvanların ayakları hep sakat. Bütün hayvanlar sakat. Nasıl bir şeyden geldi? Bütün sakat yani. Yani bu biz ithalatçı firmalardan alırken ithalatçı firmalardan gelen malların hiçbir tanesi sakat olan danayı almıyoruz. Ama maalesef Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü'nün getirdiği danalara bakın. Hepsi sakat. Yani hangi danayı göstereyim? Ayaklara bakın. Bir tane ayağı düzgün, sağlam bir tane dana yok içinde. Uruguay'ın ıskarta malını, sakat malını getirip biz üreticiye satıyorlar. Biz üreticiden de parasını alıyorlar. Yazık, günah. Yani milli bir serveti alıp Avrupa çiftçisinin cebine koymaları hakikaten yazıklar olsun. <laughs> Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mustafa Kayhan, size söylüyorum. Size söylüyorum. Evet, ben Sakarya Besiciler Odası Başkanı Halit Karaduman. Mustafa Kayhan, özellikle size söylüyorum. Yazıklar olsun. Ya bırakın, istifa edin gidin ya. Bırak, istifa et. İstifa et ya. Yazık ya. Üreticine yolladığım mala bak. Sakat hayvan. Ya burada 26 tane hayvan var. 26 tane hayvanın ayağı sağlam. 6 tane sağlam ayak yok. 6 tane. Bir tane sakat olur. 2 olur, 3 olur, 5 olur ama 26 tane hayvan sakat olamaz. Mustafa Kayhan, Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü. Yazıklar olsun sana. Bırak o görevi, git.
Ya bu mala para veriyoruz yani. Biz bu malı parayı çöpten kazanmıyoruz ha. Biz çiftçinin, köylünün cebindeki parayı alıyorsunuz. Avrupa çiftçisinin cebine koyuyorsunuz ya. Yazıklar olsun size. Hakikaten yazıklar olsun. Sayın Bakanım, İbrahim Yumaklı beyefendi, çalıştığınız kadrodaki insanların getirdikleri malı görün ya. Hangi danadan bahsedeyim ya? Bana diyorlar açıklama yapıyorsun. Besiciler Odası Başkanı, başın derde gider. Ya başım belaya girsin. Ben bir sektör temsilcisiyim, bir oda başkanıyım. Benim ülkemdeki vatandaşımın cebindeki parayı alıp Avrupa çiftçisinin cebine götürüp koyarsalar kusura bakmasın kimse. Kusura hiç kimse bakmasın. Kimse bu memleketin milli değerleriyle oynayamaz. Hiç kimse bizim çiftçimizin cebindeki parayı alıp Avrupa çiftçisinin cebine götürüp koyamaz ya. Yazıklar olsun diyorum size. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Utanıyorum ya. Utanıyorum. Aldığımız malı size paylaşmaya utanıyorum ya. Arkadaş hepsi sakat. Bakın arkadaşlar hepsi sakat. Sakat olmayan bir dana yok. Bakın. Hepsini göstereyim. Hepsi sakat ya. Ya sağlam bir tane. Şimdi biz bu danaya verdiğimiz para kadar ilaç, iğne ile bu malı tedavisine gireceğiz. Sadece ben değil. Bütün üretici, yani bu malı Türkiye'de kim aldıysa gemide gelen malların hepsi aynı yani. Hiçbir tanesinde fark yok ya. Yazıklar olsun diyorum. Mustafa Kayhan. Bu videoyu Sayın Tarım Bakanı'na yollayacağım. Et Balık Genel Müdürü. Sabah Türkiye Kasaplar Federasyonu Genel Başkanı Osman Yardımcı'yı arıyoruz. Hayvanların bu şekil videosunu atıyorum. Genel Başkanımıza diyorsunuz ki söyleseydi gemide hayvanları yıkar teslim edek. Bu ne ukalalık Mustafa Kayhan. Et ve Süt Kurumu'nun Genel Başkanı, Genel Müdürüsün. Seni bir genel başkan arıyor. Bir besicinin sıkıntılarını size anlatıyor. Sen ise diyorsun ki haber verseydiler hayvanları yıkar öyle teslim ederdik. Ukalığa hiç gerek yok Mustafa Kayhan. Ukalığa hiç gerek yok. Yazık günah bu milletin parasıyla, cebiyle oynamanıza. Yazıklar olsun size. Arkadaşlar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kusura bakmayın. Üreticinin derdi çok olduğu için dile getirmek zorundayız. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.